Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar size güncelleme yedi nokta beş ile birlikte gelecek her şeyi tanıtıyorum arkadaşlar. A'dan Z'ye her şeyi. İlk başta yeni Titan Luchador arkadaşlar. Luchador'u ben bir ara denedim. Videolarını da izledim. Yorum yok. Maçta göstereceğim. Yeni silah Basilisk'ti. Şurada işte Basilisk arkadaşlar. Basilisk Krait silahının bir üst versiyonu arkadaşlar. Yani apaçık Krait'in üst versiyonu arkadaşlar. Bu da Cinder arkadaşlar. Ember, Igniter ve Blaze gibi bir silah. Onunla da ilgili video çekeceğim. Luchador. Venom arkadaşlar. Şey, Bane ve Toxin'in orta hali. Puncher, Shredder'ın ve Magnetor'ın ağır hali arkadaşlar. Bu işte. Bir de yeni drone Reviver var. Re-, Reviver'da gördüğünüz gibi bu. Şöyle rastgele koyayım Reviver'ları. Üçer tane. Bugün bunları test edeceğiz arkadaşlar. Bir de Orochi test server'da. Bu da arkadaşlar yeni Springfield haritası. Yeni Springfield. Görüyorsunuz yenilenmiş, remastered'lanmış. Puncher bu. Ya Shredder'la Puncher'ın benzerliğini arkasından fark eden vardır. İkisi de böyle. Bakın aynı atıyorlar arkadaşlar. Fakat Shredder'ın şarjörü daha fazla. Bir dakika. Ana. Adam kalmış orada. E bu niye sıkmıyor? beş yüz metreden mi acaba? Ölmeye yakınım.
Şimdi beni yakaladınız. Görüyorsunuz Puncher aynı Shredder gibi zayıf bir robot silah. Aynı Shredder gibi. Höp demiş, hop demiş burnundan düşmüş Shredder. Bu da Venom. Görüyorsunuz Venom da böyle bir manyak. Spider-Man'in filminde vardı Venom diye, oradan aklınızda kalsın. Sen öleceksin ama beni de kendinle öldürtme. Görüyorsunuz aynı bizim klasik asit silahlarına benzer bir şekilde vuruyor. Gene last stand, gene ölüm ve gene titan şarj edebileceğimi düşünmüyorum. Hayatımda ilk defa Falcon kullanıyorum. Yeteneğine bakayım. O belli bir süresi varmış da böyle bir garip mi gözüktü ne? Falcon yani. Bir dakika. Allah Allah, oyun bug'a girdi. Demeter. Demeter. Ya niyeyse. Ya benim kullandığım Falcon hemen ölüyor. Ama bizim orada Falconlar ölmüyor yani. Ana zıplayabiliyormuş bu. Ana. E, zıplayabiliyormuş bu. Adam yeteneğini kullandığında zıplayabiliyormuş. Vay be. Bak dostum.
Luchador şarj oldu. Ben şimdi Luchador'u göstereyim. Böyle bir titan. Yürüme animasyonu böyle bir değişik. Şimdi ilk yeteneği arkadaşlar size yorum yapmadan gösteriyorum. Abu. Bir dakika değil. Abu. Böyle gidiyor. Siz yürüme tuşuna bastıkça gidiyor ve yüz metre yakındakilerin içinden geçiyor. Bir de arkadaşlar yürüme tuşuna basıp ileri gittikçe daha çok yapıyor. Bu da reflektör açıyor. Lockdown tabii kilitleniyorsunuz, tabii böyle lockdown yiyorsunuz. Belli bir süre reflektör açıp daha sonra dayanıklılığınızın bir bölümü tamir oluyor. Yeteneği size şuradan tekrar bir göstereyim. Piu. Oo, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani yorum yok. Bu valla ben bunu ya Icarus ya da Space Tech yapar diyordum arkadaşlar. Peki hangi şirket yapsa beğenirsiniz? O beğenmediğim D C G. Dostum kilitlenemiyorum. Ne uçtum la? Oğlum sen kimsin? Ben Luchador'um ya sen? Fujin. Test server'da. Yani anlayan anladı. Uçuyorum. Pıt. Big Boom. Adı Big Boom'muş. Bu arada kuantum sensör etkinleştirdim. Muromedzi olursa hafif dayak atarız diye. Bunu da Manni'den öğrendim. Ravana Havok. Maçtan çık. Test edeceğimizi ettik. Şimdi de arkadaşlar yeni silahlar Cinder'ı tanıtacağım. Ve bunu arkadaşlar bizzat Minos'ta yapacağım. Minos'u alıyorum. Cinder'ı takıyorum. Cinder de bir garip gözüküyor ama. Yani araba motoruna benziyor. Hmm. Hmm. Hız.
Saldırı olarak, saldırı olarak Luchadorlara iyi dayak atmamız gerek. Ufak bir hangar ayarlaması yapıyorum. Bu halk hiç eks-, eksim, eskimeyecek. Bu arada Muromets test server'da, onu da söylüyorum. Yeni Springfield yani fena değil. Zaten Springfield'ın niyeyse böyle bir doğuştan böyle öyle bir havası var ki yani yağmurlu bir gündeymişiz hissi veriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu lag hala var. Yeteneği kullandıktan birkaç milisaniye sonra jump unit'e basmayı başarırsanız eğer haritanın en yüksek katmanına çıkabiliyorsunuz. Bunu benden öğrendiniz. Ana, jump unit ne kadar da hızlı şarj oldu. Aslında yerler şimdi kartondan yapıma benziyor. Pek beğenmedim onu. Yani sert eleştirilerim var. Gerekirse sert eleştiri de yapayım. Dostum ortaya çık. Ben burada bir video çekiyorum ve oyuna yeni gelen şeyleri tanıtıyorum. Sana hasar vurup Titan'ı şarj etmem gerek. O değil de benim arkamda Reviver yok mu? Reviver nerede? Ana şu öndeymiş, küçücük gözüküyor dedim. Allah'tan Last Stand var. La, ey Last Stand, sen olmasaydın biz ne yapardık? Ölürdük muhtemelen. Jump unit'i kullanarak onu şaşırtmayı başardım.
Rakip base'te kavga var diye duyduk. Ne oluyor? Yalnız bir dakika, burada kavga var diye duyduk. Adam adam varmış. Ne oluyor biz gençler? Ne oluyor biz? Dostum bir dakika, Exodus nedir lan? Exodus ne la? Exodus ne la? O ne la? Öyle silah mı var? Gerçi Glory de var ama. Vallahi kafama estikçe robot değiştirme gibi bir karar aldım. Neden? Hepsi Minos'u hızlıca inmek için. Sen oğlum gebereceksin biliyor musun? Ama sen gebermedin ki. Hiçbir şey olmadı sana. Asıl olan bana oldu. Haksızlık. Ben nasıl böyle bir duruma düştüm? Neyse. Şimdi bakalım nasıl bir animasyonu var bunun. Ha? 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 Sadece etrafta bir şeyler çıktı. Arkadaşlar ben şarjörü harcadık da yani harcadıkça etrafta bir şeyler çıkıyor. Ne ya? Bakın etrafta alev çıkıyor. Dur bir rakibin dibine gideyim deneyeyim bakalım ne yapacak. Öyle de bunun etki alanı yüz. Bana bana yüz metre deme. Bak bana yüz metre deme. Bakın şarjörü kullanıyorum, etrafta yangın çıkıyor.
Dostum gel buraya. Gel bir bir şey deneyeceğim. Evet, menzil maalesef yüz elli metreyle en düşük menzil oldu. Dur, adama böyle hasar verebiliyorum. Oo, iyi hasar veriyormuş. Vallahi Cinder artık yani Pixonic kendi yani War Robots kendi resmi YouTube kanalından açıklama yapana kadar hiçbir şey anlamadan cahil cahil geleceğim. Oha! Oha! Az önce o şeyle ben vurmuş olamam. O şeyle ben vurmadım. Hiçbir zaman da ben vurmayacağım. Muhtemelen yandaki Luchador vurmuştur ya. Onu ben vuramam. Yani onu ben vuramam. Bir saniye test edeceğim tekrar. Yani o hasarı ben vuramam. Oğlum. Bu ne la? Bu ne biçim silah? Allah Allah. Sanırım yüz elli metre, metreden daha yakın elemanları yakıyor arkadaşlar. Böyle bastığınız zaman hedefe nişan almanıza gerek yok. yüz elli metreye yakınsa eğer zaten otomatik hasar veriyor arkadaşlar. Ben bunu bir tekrar denerim. Yani az önceki hasar... Bu arada arkadaşlar ba- Basilisk'i denemiyorum çünkü Crate'i bilenler onu da bilir. Crate'in ağır hali işte. Ama ben o Cinder'ı bir defa daha deneyeceğim. İçimde kalacak. Ne biçim ses çıktı be? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? E Allah. Hem oyun oynayıp hem de sakız çiğniyorum. E şarjör bitmiyor.
Vallahi oyuna geldiğinde de... Bu arada arkadaşlar oyuna geldiğinde demişken hatırlarsınız Revenant test server'a ilk geldiğinde rengi kırmızıydı. Ve sonradan sonradan arkadaşlar sonradan rengini mavi beyaza dönüştürdüler. Ve o kırmızıyı birazcık değiştirip Teremok adlı boyama işini yaptı, dönüştürdüler arkadaşlar. Bence Luchador'un şimdiki hali sınırlı sayıda üretim Luchador. Oyuna geldiğinde normal Luchador farklı bir renkte olabilir. Yani komplo teorisi deyip geçmemek lazım. Belki ben şu anda sınırlı sayıdan Luchador'la oynuyorumdur. Sınırlı sayıda üretim Luchador'la oynuyorum belki. Belki gerçek Luchador'un rengi aslında mavidir. Hiç mavi titan yok. Neyse hiç yok öyle bir şey. Niye? Adamın lastı kaldı. Test server ve klasik bug'ları. Test server ve onun bug'ları. Birbirlerimize ses silahlarıyla vurduğumuza göre şu anda bayağı bir bağırışma çağrışma vardır hani. Hani espri anladınız mı? Bağırışma, çarpışma, ses silahı falan. Gene şöyle bir havalı konuşayım. Vallahi anlayanlar anladı, anlamayanlar anlamadı. Bir dakika. Lan o adam bizden değilmiş. Ben de bir saat bu, bu bana niye vuruyor diyordum. Adam bizden değilmiş ki. Lockdown. Artık lockdown'lusun. Seni kutsal hasar yemeyen Orochi. Ama ben o Cinderella abiye bineceğim. Size göstereceğim. Oyuna geldiği an nerflenmesi gereken bir silah göstereyim mi size? Ha, göstereyim mi? İster misiniz? E. Tamam. Bak dostum. İndir o lastandı. Oha. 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 Oha.
Oha. Az önce onu ben yaptım. Hey dostum. Oha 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 oha. Oha dostum. Oha dostum. Bu sadece bir silah. Böyle bir şey yapamaz. Bu ne? Oğlum bu ne? Bu ne? Bu silah mı bu ya? Silah mı bu? Ulan Blitz öldü. Silah mıydı o ya? Ben az önce silah denedim galiba. O bir silah mıydı? Yani titan silahıdır, güçlü olur ama bu kadar olmaz. Gerçi bu silahı bir de alıp Nodens'e taksak ne yapar? Üç tanesi bu kadarsa dört tanesi kim bilir ne yapar? Ama Cinder ne vurdu be? Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. yüz elli metre yakınlarına arkadaşlar daire şeklinde menzil gösteriliyor ve şu an harita yangın yeri. Yani baya baya harita yanıyor. Yani bir silahla tüm haritayı yakmazsınız be. Bir de işin şöyle bir tarafı var. Rakibe kilitlenmeniz gerekmiyor. Rakibin size yüz met-, yüz elli metreden daha yakın olması yeterli. Vallahi oyuna gelir gelmez yapacağım ilk iş bu Cinder ve Luchador denen iki varlığı almak olacak. Arkadaki Nodens'e teşekkür etmek lazım. Arkadaşlar acaba test serverda olduğu için mi bu kadar şahane vuruyordur? Ben test serverda olduğu için bu kadar şahane vurduğunu tahmin ediyorum. Bakın arkadaşlar. Şu ulan o Icarus robotuna ne yaptığını gördünüz. Cinder. Luchador.
Yalnız video başlamadan önce dediğimi unutun arkadaşlar. Ember, Igniter, Blaze yok. Cinder var. yüz elli metrenizde şöyle yangın işareti oluyor. Yeteneğinizi kullandığınız zaman aynı Kid'inki gibi bir yer açılıyor ve adamın ölmesi üç saniye sürüyor. Yani full şarjörle Arthur'u öldürmek kolay. Bir dakika. Oha, bu adam kombin yapmış lan. Harbi zeki. Bu adam mal. Bu adam test server'da olduğunu unutmuş. Bu adam yorum yok. Bu adam olayı çözmüş. Yalnız dört tane Cinder. No derste. Luchador'un yeteneğini ilk defa duyduğumda Mercury'ye benzetmiştim. Mercury'yi de unutun. Uçan bir D C G robotu. Tit-, Titan'ı yani. Adam hem uçuyor, belirli bir noktaya uçuyor. O noktaya uçtuktan sonra o noktayı eziyor. A, görüyorsunuz nasıl gidiyor. Bunun menzili de yüz elli metre değil galiba. yüz metre galiba, evet. Cinder'dan dolayı. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Bir de Cinder için ekstra bir yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Benim yorumum yok. Sizin var mıdır bilmem. Test ettim. on altıncı seviye gördünüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.